İşte geldim. Balon şişirmişler, şunlara da bakın şunlara. En sevdiğim şey bunları patlatmak.
Uh-oh.
Demek benden habersiz oynayacaktınız, öyle mi? Çok beklersiniz. Şimdi ben bunların hepsini patlatacağım.
Uh-oh.
Ah, bu küçük kız da buradaymış. Ne yapıyorsun sen yine burada? Senin yüzünden arabayı da kaçıramamıştım. Ya siyah el, sen yine mi geldin? Git buradan. Biz oyun oynayacağız. Hayır, bu sefer istediğimi almadan hiçbir yere gitmem. Bu balonlar benim. Hepsini patlatacağım şimdi. Hayır yapma, Karan çok üzülür. Biz onunla balon oynayacaktık. Hayır, bu balonlar benim. Araba da burada duruyor güzel güzel. Kaçıramadım da onu, çok ağırdı. Yakalandım bir de senin yüzünden. Şimdi bunların hepsini patlatacağım. Sen de sesini çıkartmayacaksın.
Uh-oh.
Sessiz ol. Hmm, nerede benim iğnem? Ya şundadır ya bunda. Helvacının kızında. Haha, kırmızıdan başlıyoruz. Geldim geldim geldim. İşte oldu. Ay, patlatamadım ya. Ah, ya çok korktum. Ne yapıyorsun ya? Patlatma. Sus. Sessiz ol. Şimdi hangisiyle devam edelim? Çok eğlenceli balon patlatmak. Ya şundadır ya bunda. Helvacının kızında. İşte sırada yeşil olan var. Ya lütfen patlatma. Karan çok üzülecek. Ben de çok eğleniyorum. Patlatacağım. Sessiz ol. Minik şey seni. Evet, hadi bakalım. İşte çok eğlenceli. Aa, az kaldı ama olsun. Hepsini patlatacağım, hepsini. Şimdi devam edelim. Bir daha sayalım bakalım. Ya şundadır ya bunda. Helvacının kızında. Ha, sırada bu pırıl pırıl olan balon var. Çok da güzelmiş ya, şuna bakın. Hmm, hadi bakalım. Hazır mısın kız? Minik kız. Hayır değilim, ben korkuyorum. Korkma, çok eğlenceli.
Hadi bakalım. Geliyor. Ah dursana be. Hop. Ay patlatamadım yine. İşte oldu. <laughs> Çok eğlenceli. Dört tane balon kaldı. Devam edelim. Bu sefer saymayacağım. Maviyi patlatmak istedim. Ses geliyor mu içeriden? İyi. Allah'tan balonun sesini duymuyorlar. Hadi bakalım. Ya şundadır ya bunda. Helvacının kız. Aa, saymayacaktık ki. Mavi patlatacaktım. Ah geldi işte geldi. Haha çok eğlenceli. Evet hepsini patlatacağım. Ya yapma lütfen, bunlar kalsın bari. Sus kız. Patlatacağım. Balon benim en sevdiğim şey. Şimdi... Hmm, evet. Sırada mor mu olsun mavi mi olsun, mor mu olsun mavi mi olsun? Mavi olsun. Geldi geldi geldi. İşte oldu. Son balonu da patlatalım. Ya son değil. Şurada da varmış yeşil.
Uh-oh.
Önce mor sonra yeşil. Hadi bakalım. Geliyorum. Seni de patlatacağım. <laughs> İşte çok eğlenceli. Şimdi son bir balonumuz kaldı.
Uh-oh.
Bunu da patlatayım da kimse gelmeden kaçayım. Yoksa yakalanacağım bunlara. Hadi bakalım.
Karan sana,
Ah ses geliyor. Ah kaçmam lazım. Hemen kaçmam lazım. Sakın beni gördüğünü söyleme. Şunu da patlatsam mı ki ya? Ah ses geliyor. Ama çok da patlatmak istiyorum. Hmm, patlatacağım. Evet hadi kaçalım. Hadi sesini çıkartma sakın. Duydun mu kız?
Karan sana çok güzel sürprizim var. Sana bir sürü balon şişirdim. Gel balon partisi yapalım. Gel gel gel. Gel gel. Aa, bu da ne? Karan, bütün balonlarımız patlamış.
Uh-oh.
Kim patlattı bunları?
Patlattı.
Hulk mu? Yok anneciğim, Hulk orada yatıyor. Niloya, kim patlattı kızım balonlarımızı, gördün mü sen? Evet anne, siyah el geldi yine, bütün balonları patlattı. Anneciğim, siyah el gelmiş, gördün mü?
Uh-oh.
Bütün balonlarımızı da patlatmış, yaramaz, şuna bak.
Buraya.
Evet.
Buraya.
Nereye gitti acaba şimdi, gördün mü Niloya nereye gittiğini?
Evet anneciğim, hepsini patlatmış. Şuna bakın arkadaşlar ya. Bütün balonlar patlamış ya. Yaramaz ya bu siyah el. Bıktım ben bundan ya. Of. Nereye gitti acaba anneciğim? Gel bir şunu arayalım. Bakalım kaçtı mı yoksa buralarda mı? Allah'ın cezası. Bak bak bak. Getir anneciğim onu. Getir, ben ona yapacağımı biliyorum. Dur dur. Kutuya koyalım Karan. Getir kutuya koyalım anneciğim. Koy kutuya. Koy. Ben ona yapacağımı şimdi biliyorum. Tut onu anneciğim. Tut onu. Tut şimdi, bak ben ona ne yapacağım. Gel. Gel yanıma. Bekle. Tut bunu bir dakika. Ben şimdi kargoyu arayacağım. Onu en uzak yere göndereceğim. Bekle sen. Alo, kargo mu? Bizim bir kargomuz vardı. Gelip onu alır mısınız? Şehrin en uzak yerine koyun ve bir daha geri dönemesin. Tamam, biz kapının önüne koyuyoruz şimdi kutuyu. Hoşça kalın. Koy anneciğim kapının önüne. Aferin anneciğim. Kapat kapıyı da. Kapat.
Kame. Kame.
Pis, pis gelme. Gördün mü ya anneciğim?
Yenisi var.
Evet, ben şimdi yenisini şişiririm. Birlikte oynarız, olur mu? Kurtulduk siyah elden. Evet, patlatmış ya. Şuna bakın, hepsini patlatmış hem de.
İşte geldim Arel'le Karan'ın evine. Şimdi onlara bu sihirli jelibonu bırakacağım. Sonrasında olanları büyük bir zevkle izleyeceğim. Karan da benim gibi yeşil bir kurbağaya dönüşecek.
Uh-oh.
Hadi bakalım. Evet evet, kurbağa çok iyi bir fikir. Onu bir kurbağaya dönüştüreceğim ve gizlice oturup izleyeceğim. Nereye koysam, nereye koysam, şöyle ortada bir yere koysam. Karan görse ama annesi görmese. Hmm, ortada durursa hemen alıp yer bence. Şuna bakın, çok lezzetli gözüküyor. Şuraya öyle bırakayım bari buraya. Karan bunu görünce dayanamaz gelir. <laughs>
Nerede bu Karan ya? Of, arıyorum arıyorum, hiçbir yerde de yok. Aa, aa, bu ne? Bunu kim bırakmış buraya? Açılmamıştı bu galiba daha önce. Allah Allah, Karan mı getirdi acaba? Kim getirdi ki bunu? Karan? Ha anneciğim, burada mıydın? Anneciğim bunu kim getirdi? Baba mı getirdi? Babam mı getirdi? Aa, babası getirmiş. Tamam o zaman gel otur hadi, açalım yiyelim anneciğim, gel. Otur böyle yere. Gel buraya oturalım. Otur anneciğim. Açıp yiyelim.
Baba baba.
Babam mı bıraktı? Emin misin anneciğim?
Evet. Evet.
Tamam o zaman açıp bakalım bir. Hmm, çok lezzetli bir şeye benziyor.
Evet.
Bakalım. Ay açamadım.
Nerede atıyor?
Açamadım anneciğim. Ay. İşte açtım. Al bakalım. Hediye.
Burada.
Dökme, hayır. İçinden al anneciğim, kötü olur. Al bakalım içinden, lezzetli mi? Ye bakalım, güzelse ben de yiyeyim, tamam mı Karan? Ben de çok seviyorum jelibonu.
Bak bak.
Ne renk yiyeceksin? Hmm, ne renk yiyeceksin? Aa, yeşil. Yeşil mi yiyeceksin? Lezzetli mi?
Ahaha, şu şapşallara bakın, yemeye başlamışlar bile arkadaşlar. Haha, neyse şöyle gizli de kalmaya devam edeyim de izleyeyim onları. Ha, şöyle görmezler burada beni. Şuna bakın yiyor. Afiyet olsun. Şapşal seni. Ay neyse fark edilmeyeyim bari.
Ne renk yedin anneciğim? Ya hepsini bitiriyorsun. Yaramaz seni. Bayılıyorsun değil mi jelibona? <laughs> Çok mu lezzetli anneciğim? Baba galiba sana sürpriz yapmış ya. Hiç bana söylemedi Karan, biliyor musun? Jelibon aldığını sana. Bir de sen burada yediğin sürpriz yapmış. Buraya koymuş anneciğim. Aa, şuna bak. Tamam yeter bence anneciğim, bitecek ya. Bir sürü yedin. Şuna bakın. İçinde neredeyse hiç kalmadı. Bir sürü yedi. Yeter bence anneciğim bu kadar yediğim. Bir sürü yedin, çok olacak. Karnın ağrır sonra. Bu kadar çok yemeyelim bence. Ne oluyor?
Uh-oh.
Ay bir haller oluyor sana Karan. Ne oluyor anneciğim? Ay değişik bir şeyler oluyor sana oğlum. Ne oluyor sana? Anneciğim ne oluyor? Oğlum değişik değişik bir şeyler oluyor. Yatıp yatıp kalkıyorsun falan.
Uh-oh.
İyi misin? Karan, yoksa bunu sana baban getirmedi mi acaba? Anneciğim ver bakayım şunu. Ama paketini de şimdi açtık daha. Kimden gelecek ki bu zaten bize? Sen iyi misin anneciğim? Değil misin?
Uh-oh.
Eyvah ya, hasta mı oluyorsun acaba Karan? Yeme bence daha fazla anneciğim. Bırakalım artık. Karan, inanmıyorum anneciğim, ne oldu sana? Bir kurbağaya dönüştün. Of, demek ki bunu baban getirmemiş. Kim getirdi anneciğim? Nasıl düzelteceğiz seni? Anne yardım et. Ben böyle kalmak istemiyorum anne. Karan, ne yapacağız anneciğim seni? Keşke yemeseydin hepsini. Bak şu haline. Of Karan, nasıl düzelteceğiz seni? Baban da yok evde. Ne yapsak acaba?
Uh-oh.
Nasıl düzeltsek? Acaba ben bu jelibonları götürüp atsam düzelir misin ki?
Şunların komikliğine bak ya. Üf, anlamasalardı iyiydi. Az daha oynardık bunlarla, eğlenirdik. İzlerken çok keyifli oluyor. Neyse ben bir an önce kaybolayım bari. Kimin yaptığını anlamadılar en azından. Sonra gelir başka bir numara bulur, eğlenmeye devam ederiz.
Uh-oh.
Dur bir götürüp deneyeyim bakayım. Bir bunları atayım. Geliyorum, tamam mı? Bekle beni burada. Tamam anne, çabuk. Tamam bekle, hemen geliyorum. İnşallah atınca düzelirsin anneciğim. Şu haline bak. Ne oldu sana? En iyisi ben bunu şöyle çöpe atayım. Bunu da götüreyim kapının önüne atayım. Belki o zaman Karan düzelir. Böyle. Böyle atalım kapının önüne. Belki şimdi düzelir oğlum. Aa anneciğim, dü- Aa anneciğim düzeldin çok şükür. Ay, Karan gördün mü, kurbağa oldun ya. Kim bıraktı acaba onu anneciğim buraya? Uf, çok korktum düzelmeyeceksin diye. Neyse ki atınca düzeldin. Hala dilinle falan oynuyorsun anneciğim. İyi misin şimdi? İyi değil misin hala?
Uh-oh.
Of, çok korktum biliyor musun Karan? Sevimli bir kurbağaya dönüşmüştün. Ay canım oğlum benim. Bir daha sakın yemeyelim, tamam mı? Kimden geldiği belli olmayan şeyleri. Evet bir daha yemeyelim tamam, ama kim bıraktı acaba? Ben de bilmiyorum anneciğim ya.
Ben de bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. Neyse biz oyunumuza devam edelim bari, tamam.